Sevgili boğa ve yükselen boğalar, hoş geldiniz. Eylül ayı burç yorumlarına göz atacağız. Tutulmalarla dolu, hayatımızda önemli yön değişikliklerini getirecek bu ayda. Bakalım en büyük değişiklikler sizin haritanız nispetinde nereden geliyor? Bu ayın en güzel günü hangisi olabilir? Dikkat edilesi zamanları ne zamanlar olabilir diye şöyle bir göz atalım istiyorum. Ve bu arada yine yükselen burcunu bilmeyen bir boğa burcuysanız tabii ki siz de bu videoyu dinleyebilirsiniz. Hadi gelin başlayalım. Bütün bir Eylül ayı boyunca Balık burcunda yaşayacağımız ay tutulması ve Başak burcunda yaşayacağımız güneş tutulmasının etkilerinde olacağız. Bu tutulmaların etkisini iç içe geçmiş bir şekilde Ağustos sonu Eylül girişi itibariyle alacağımızı lütfen unutmayalım. Ay tutulmaları hayatımızda bazı finalleri, neticeleri, sonlanmaları işaret ederken güneş tutulmaları ise yeni başlangıçları, bir yeni ay ve dolunay vazifesi görecekken biraz daha kuvvetli bir enerjiyi çalıştırıyor diye burayı saklayabiliriz. yedi Eylül'deki tutulma ve yirmi bir Eylül'deki tutulma sizin haritanız nispetinde. Artık özel hayatınız, çocuklarınızla ilgili olan başlıklar, hayatınızdaki özel ve önemli kişiler, baba, patron, eş gibi başlıklarda varsa bir kısım için kendi ürettiğiniz ve insanlara sunmak istedikleriniz, yetenekleriniz anlamında yeni bir düzen, yeni bir konu ve rutin oluşturmanızı ortaya çıkarmaya vesile olacaktır. Burada başlayan konularla birlikte geleceğe dair planlarınızda, hayalleriniz ve ideallerinizde tamamlanmalar ve netleşmeler ve aynı zamanda bazı arkadaş grupları içinde bazı sonlanmalar söz konusu olabilir diye de düşünebiliriz. Hayatınızdaki önemli değişikliklerin tam da buralardan geleceğini lütfen unutmayın diye söylemek istiyorum. Çünkü tutulma videoları geliyor. Siz burada enerjiyi hangi alandan alabileceğinizi öğreniyorsunuz. yedi Eylül tutulması çok güzel bir tutulma ve şunu unutmayın. Bu iki tutulmada boğa burçlarını, yükselen boğaları çok destekleyecek. O yüzden şöyle düşünebiliriz. Güzel giden bir ilişkiniz varsa e artık belki bunu taçlandıracaksınız. Yeni bir düzen kuracaksınız. Belki çocuk sahibi olmak istiyordunuz ya da çocuğunuzun hayatıyla ilgili yeni bir düzen kurulması gerekiyordu gibi konularda yön değiştirtici olayları tam da buralar getirebilir.
Bu süreçte biz neye dikkat edelim Demet? Sizden ricam, iki tutulmanın etkisini iç içe geçmiş bir şekilde Ağustos sonu Eylül girişiyle birlikte alacağımız için hiçbir konuda fanatizme, aşırılığa, taşkınlığa girmeyelim. Davranış kalıbı olarak da olabilir, düşünce olarak da olabilir. Hiçbir şeyde aşırılığa kaçmamak böyle ayın ortasına kadar olan süreçte bizlere iyi gelecektir. Bunu söylemek istiyorum. Bize ne iyi gelir Demet derseniz. Arkadaşlar Güney düğüm Başak'ta. Yani bu süreçte kaygıda olmak, endişede kalmak, mükemmelliyetçi olmak, sürekli bir eleştiri içinde halinde olmak, şu anki rutinimde ay değişiklik olursa ben ne yaparım kaygısı taşımak bizlere iyi gelmeyecektir. Bunu lütfen unutmayın. Hepimiz için bu geçerli. Sizin içinse bu saydığım başlıklarda. Hayat şunu söylemek istiyor. Kuzey düğüm balıkta, yani uğurlu ve hayırlı olan yol bizler için. Diyor ki hayatında olabilecek değişiklikler her neyse senin için daha iyisi ve hayırlısının geldiğini lütfen bil. Balık burcu ilahi kanalla bağlantılıdır. Yani şunu söylemek istiyor. Gönülden bir teslimiyetle hayatın ve kaderin senin için hazırladığı yeni plana güvenmeni istiyorum demek istiyor. Keza sizin haritanızda çok güzel bir yerde olacak bu ay tutulması. Bir kısmınızın belki bir hayalinin gerçek olacağını bile burada anlatabilir diye düşünebiliriz. O yüzden bu bilgiyi özellikle sizinle paylaşmak istedim. Enerjiler artık on sekizi yirmi ikisi itibariyle değişmeye başlıyor. Sizin haritanız nispetinde artık gündelik rutininiz, tam da konuştuğumuz yerlerden yeni bir düzen kurma. Bu işle ilgili olabilir, bu sağlık konusuyla ilgili olabilir. Hayatınızda şu anda hizmet alıp verdiğiniz yerler konularla ilgili olabilir, evcil hayvanla ilgili olabilir. Artık tam da buralarda yeni bir hareket, hamle, konularınız, zihninizin aktığı yer bu alanlar olduğunu görüyoruz. Ve Mars yirmi ikisinde Akrep Burcu'na geçiyor. Tüm eforunuzu, ikili ilişki, evlilik, ortaklık, aldığınız verdiğiniz danışmanlıklar, bir kısım içinde mahkeme ve davalık konularda varsa finansal anlamda beklentiler, bunlarla ilgili alana eforunuzun kayacağını bizlere işaret ediyor. E, o yüzden sizden önemli haberler bekliyorum, yani bunu söylemek istiyorum. Bu ayın en güzel günü hangisi olabilir arkadaşlar? on üç Eylül gününü lütfen şimdiden ajandalarınıza not edin. Merkürle Güneş Başak Burcu'nda kavuşuyorlar arkadaşlar. Çok güzel Jüpiter'den de bir destekleri var. Bu size çok iyi gelecek. Bakın burayı lütfen unutmayın. Şimdi ben, biz bir kısım e, evlilik haberi alacağız. Anne baba olacak insanların haberini alacağız. İş, yer değişikliği haberi alacağız. Herkesten alacağız. E sizlerden de ben bunları bekliyorum mesela gibi burayı düşünebiliriz.
on üç Eylül günü Güneş Merkür Başak Burcu'nda kavuşuyor. Sabah altı ile akşam dokuz arasında bu enerji geçerli. Tam kavuşumu soracak olursanız on üç on dokuz ile on üç elli yedi arasında tam kavuşumda olacaklar. Ama bu tarih saat aralığını kaçırdım Demet diye üzülmeyin. Çünkü enerji söylediğim gibi sabah altı akşam dokuz arası aktif. Lütfen ayın on üçünde ne düşündüğümüze, ne konuştuğumuza, aklımızdan geçenlere, gönlümüzden geçenlere dikkat edelim. Biliyorsunuz dilek, dua, niyet zamanlarıdır. Tılsımlı günlerdir Güneş Merkür kavuşumları. O yüzden şimdiden söylemek istiyorum. Jüpiter'den de destekli çok güzel bir gün olacaktır. Bir konuya odaklanmak, önemli bir konuda karar vermek, karar almak, anlaşma, sözleşme, imza gibi konularda hayli destekleyici olacaktır. Nereye dikkat edelim Demet diye soracak olursanız. Şimdi bununla ilgili sayabileceğim tutulma ayında olduğumuz için çok gün var. Mesela üçü, dördü, onu, on ikisi gibi sayabileceğim zamanlar. Fakat ben en çok önemsediklerimi sizinle paylaşmak istiyorum. on ikisi on dördü civarı. Bence çok önemli. yirmi sekiz yirmi dokuzu civarı dikkat edilesi zamanlar olabilir. Ama şunu unutmayalım, bunu kolektifte de yaşayıp göreceğiz. Ayın artık on sekizi on dokuzundan sonra enerjiler nasıl ki bizim hayatlarımızda değişiyor. Kolektif anlamda ve bireysel hayatlarımızda da. Artık böyle on dokuzu yirmisi itibariyle yirmi bir yirmi ikiymiş buraları söylüyorum. Her ne yapıyorsak e, biraz daha temkinli, dikkatli yapmak bizim faydamıza olacaktır diye bunu da küçük bir dipnot olarak söylemek istiyorum. Tutulmaların hayatımızda artık bir görünmez el sistemi gibi bizi sanki hadi bakalım şimdi senin burada olman lazım, senin şurada olman lazım der gibi bazı hizalanmalar yarattığını, tutulma koridorunda bir kaygıya düşmenin bize hem gereksiz hem de iyi gelmeyeceğini, teslimiyette kalmanın şimdi zaten peşine kolaylığı da geliyordur demenin faydamıza olacağını lütfen unutmayalım. Bitenler hayrınıza, başlayanlar daha da çok hayrınıza olsun. Diliyorum emeklerinizin, başak üretmek ve ekmek olduğu için ektiklerinizin, biçtiklerinizin tam da karşılığını alırsınız. Hayallerinizin gerçek olduğunu bizimle birlikte paylaşırsınız. Kendinize iyi bakın, güzel bir ay olsun. Hoşça kalın.